Uzay endüstrisi nedir? Uzay ve evren büyük bilinmezliklerini korusa da yıllardır süregelen çalışmalar ve teknolojik gelişmelerle birlikte insanoğlu uzay hakkındaki sınırlı bilgisini kullanıp ondan faydalanmayı ve kendisine yarar sağlayacak hizmetler geliştirmeyi başarmıştır. İşte tam da bu noktada, yani uzayı kullanarak hayatı daha verimli hale getirmek ve uzay hakkındaki bilinmezlikleri ortadan kaldırmak için yapılan her türlü çalışma ve geliştirilen her türlü hizmet bugün çok büyük bir hacme sahip olan uzay endüstrisini oluşturmuştur. Uzay endüstrisi, meteorolojiden enerjiye, telekomünikasyondan havacılığa birçok farklı alanda hizmet veren firmaların oluşturduğu ve teknoloji çağının nimetlerinden fazlaca yararlanıp çok hızlı gelişmekte ve büyümekte olan bir endüstri dalıdır. The Space Report iki bin yirmi bir adlı rapordaki verilere göre iki bin yirmi yılındaki uzay ekonomisinin bir önceki yıla göre yüzde dört nokta dört büyüyerek dört yüz kırk yedi milyar dolara ulaşması ve iki bin yirmi bir yılının ilk dokuz ayında havacılık ile ilgili startupların yirmi beş milyar dolar yatırım alması uzay endüstrisinin ne kadar büyük bir hacme sahip olduğunu gözler önüne seriyor. Uzay alanındaki önemli gelişmeler A B D ve Sovyetler Birliği arasındaki çekişmenin yüksek olduğu yıllarda başlamıştır. Soğuk Savaş yıllarında bu iki devletin birbirlerine üstünlük kurmak ve uzayda ilkleri gerçekleştirmek amacıyla yaptıkları keşif çalışmaları uzay endüstrisinin bu denli gelişmesinde büyük rol oynamıştır. İlk çalışmalar uzay ekonomisinin önemli elemanlarından olan uydular ile ilgili olmuştur. bin dokuz yüz elli yedi yılında Sputnik bir ve Sputnik ikinin başarıyla yörüngeye fırlatılmasının ardından bin dokuz yüz elli sekiz yılında Explorer one'ın fırlatılışı gerçekleşmiştir. Uzay yarışının resmen başladığı bu dönemde bin dokuz yüz altmış bir yılında Yuri Gagarin'in uzaya gönderilmesi ve bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Neil Armstrong'un Ay'a ayak basması önemli dönüm noktaları olarak gösterilebilir. O zamanlarda daha çok askeri amaçlara yönelik yapılan çalışmalar yıllar geçtikçe ticari ve sosyal alanda yoğunlaşmaya başlamıştır. Uzay endüstrisi birçok hizmet içermekte ve genel olarak bu hizmetler üçe ayrılmakta. bir. Fırlatma hizmetleri ve üretim. Uzaya insanların ve araçların gönderilmesi için gereken çalışmaları yapıp fırlatmanın başarılı olması için gerekli ekipmanları geliştirme işlemlerini ele alır. Uzay mekiği, roketler, iniş araçları ve fırlatma ekibinin kullandığı ekipmanların üretimi bu başlıkta hizmet veren firmalarca gerçekleştirilmektedir. iki. Uydu üretimi. Uydu üretimi, yörüngeye fırlatılacak her türlü uydunun tasarlanma ve üretimini ele alır. İletişim, hava durumu, ulusal güvenlik ve gözlem uydularının yanı sıra uzay istasyonlarının da işlevsel hale gelene kadarki bütün üretim aşamalarını içerir.
üç. Yer destek ekipmanlarının üretimi. Uzay çalışmalarında en önemli elemanlardan biri de baştan sona bütün akışı yöneten ve kontrol eden yer ekibidir. Bu yüzden bu ekipler tarafından kullanılan ekipmanların üretimi de büyük bir önem arz etmektedir. Kontrol istasyonlarının, mobil terminallerin, gönderilen uydulardan gelecek sinyalleri alacak olan gelişmiş antenlerin yapım ve üretim aşamalarını içerir. Bu üç başlığa ek olarak yirmi birinci yüzyılın başlarından itibaren özel şirketlerin de uzay endüstrisine girmesiyle birlikte uzay turizmi de yeni bir başlık olarak değerlendirilebilir. Özellikle iki bin iki yılında Elon Musk tarafından kurulan ve bugünlerde adından çokça söz ettiren SpaceX firmasının bu alanda yaptığı çalışmalar endüstriye yeni bir soluk getirdi diyebiliriz. Geçtiğimiz Eylül ayında içlerinde milyarder iş insanı Jared Isaacman'in de aralarında bulunduğu dört kişi dünyanın ilk turistik uzay yolculuğuna imza atarak ilk uzay turistleri unvanına sahip oldular. Yolculuğu özel kılan şey, seyahat edenlerin hiçbirinin profesyonel bir astronot olmamasıydı. Tamamen turistik amaçla gerçekleştirilen bu yolculuğun sektör ve dünya için önemli gelişmelere yol açma olasılığı çok yüksek. Gelişen teknoloji ile daha cazip hale gelen uzay endüstrisi birçok şirketin bu alanda çalışmalar yapmasına sebep olmakta. Örneğin üç D yazıcılarla üretilen daha hafif, daha ucuz, daha kaliteli malzemeler ile artık parça sayısı çok daha az olan roketlerin çok hızlı bir şekilde üretilebiliyor olması şirketlerin uzay alanına atılmalarını sağlayan birçok önemli etmenden sadece biri. Sürekli büyüyen bu sektörde A B D ve Çin şu anda dünyadaki en büyük yatırımcı konumunda. SpaceX, Blue Origin ve Virgin Galactic gibi şirketler ise sektöre yaptıkları yatırımlar ve getirdikleri yeni hizmetlerle büyük heyecan uyandırmaktalar. Uzay endüstrisinde yapılan çalışmalar sayesinde yıllar önce hayallerden ibaret olan uzaya yolculuk yapmak, önümüzdeki yıllarda birçok kişinin erişebileceği normal bir olgu haline gelmesi muhtemel bir kavram. Bu denli heyecan verici gelişmelerin yaşandığı bu sektörde ilerleyen dönemde daha büyük sıçramalara şahit olacağız gibi duruyor.